Tren yollarının ortasında, sağında ya da solunda taşların olduğunu biliyoruz. Peki neden varlar hiç düşündünüz mü? Tren raylarının altında gördüğünüz o sivri gri taşlar aslında rastgele dökülmüş taşlar değildir. Bu taşlara balast denir ve tren yolunun ayakta durmasını sağlayan gizli bir mühendislik katmanıdır. Balastın ilk görevi tren geçerken raylara binen tonlarca ağırlığı dağıtmak ve rayların sağa sola kaymasını engellemektir. Taşların sivri ve düzensiz olması birbirine sıkıca kenetlenerek rayı sabit tutmalarını sağlar. İkinci işlevi trenin oluşturduğu güçlü titreşimi emmek. Bu sayede traversler, raylar ve altyapı daha az yıpranır. Üçüncü olarak balast, yağmur sularının rayların altında birikmesini engelleyen doğal bir drenaj sistemi gibi çalışır. Taşların arasındaki boşluklar suyu hızlıca aşağı süzdürür, böylece zemin çökmez ve ray yapısı bozulmaz. Balast aynı zamanda hattın yüksekliğini ayarlayarak rayların tüm güzergah boyunca milimetrik düzlemde hizalanmasını sağlar. Rayların güneş altında genleşmesini de dengeleyerek yaz aylarında oluşabilecek ray kabarmasının önüne geçer. Kısacası tren yolundaki taşlar sadece taş değildir. Rayları sabit tutan, suyu uzaklaştıran, titreşimi emen ve tüm hattın güvenliğini sağlayan mühendisliğin sessiz kahramanlarıdır.